Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Peugeot 207 ile birlikteyiz. 1.4 litrelik 1370 cc civarında bir motor hacmine sahip. 70 beygirlik bir motoru var. Motoru biraz beygiri az diyebiliriz. Onu yine içeride yine şey yapacağız, konuşacağız tabii. Tabii ki araç gördüğünüz gibi stok bir araç değil yani ne var? Önde coilover'lar var. Arkada orijinal yerlere soğuk pres yapılmış. Onun dışında RC jantları var. Jantlar orijinal değil tabii ama güzel, yine bu Peugeot 207'lerde çok kullanılan ve güzel olan bir jant. Peugeot 207'lerde çok paket yapmışlar. İşte konfor paket, Allure paket, 10 tane paket var. Yani yarısından fazlasını hatırlamıyorum. Ben çok, yani bir özellik artı bir özellik koydukları bir araca yani yeni bir paket gibi yapmışlar sanki. Bir özelliği bir paket, bir özellik, iki özellik, ikinci paket, üç özellik, üçüncü paket gibi yapmışlar. Bu araçta da mesela çok çelişkili şeyler var. Yani hız sabitleyici olan bir araçta arkada kolla çevirmeli yani. Otomatik bir cam yok düşündüğünüz zaman. Yani cruise kontrol olmasa da otomatik cam çevirme olsaydı bana göre, yani benim fikrim. Ama yine de gerçekten güzel bir araç. 207'yi ben beğeniyorum. Yeni çıkan 208'lere göre de bence çok şık bir araba. Yani 207, 208'den ben daha çok beğeniyorum Peugeot 207'yi. 207 bildiğiniz gibi ilk olarak 2000, yanılmıyorsam 2006 yıllarında üretilmeye başlandı ve 2012 yıllarında bitti. Ondan sonra zaten dediğim gibi 208 çıktı. Ama 207'yi gerçekten ben 208'den daha fazla beğeniyorum. İşte bu RC jantları olsun, farların büyüklüğü olsun, böyle şıklığı olsun. Bunun aynaları da boyanmış griye, gerçekten çok yakışmış jantları, işte araba biraz alçak. Gerçekten çok şık duruyor. Bu arabanın ilk hali de var bizde. Resmi de var. Bu arabayı biz böyle yaptık. İlk halindeki fotoğrafı gördüğünüz zaman gerçekten arabanın hiçbir albenisi yok. Tamamıyla bu yayların alçaltılması, jant ve bu boya, arkada da spoiler var. Biraz da arkaya geçelim, arkayı da gösterelim. Tamamıyla bu jantın güzelliği, işte bu aynanın boyası, yani ufak tefek detaylar, arabanın alçaltılması gerçekten arabayı güzelleştiren detaylar. Şu arkada da spoiler var. Yani bunlar çok pahalı bir modifikasyonlar değil. Şu spoiler mesela 300 lira, boyası da 100 lira, 400 lira. Arka stopa gelince yine arka stopta da 207'lerin standart stopları değil. Bu araç 2011 model bu arada. Makyajlı stop, güzel bir led stopu var arkada. Onun dışında bagaja bakalım, sonra içeri geçeriz. 270 litre bir bagajı var. Yani B segmenti bir araç için gayet güzel bagajı. Yani çok büyük değil, çok da küçük diye. Şurada altında da stepnesi duruyor orijinal. Zaten temiz bir araç.
Sağ taraftan da şöyle bir bakalım. Baktığın zaman aks aralığı burada çok kısa, yani kapıyla mesela bakın şurada arkada bagajdan kapıyla arası şu kadar, yani arabanın çok bitişik böyle şeyli. Biraz da alçalttığı için çok ufak küçük duruyor araba. Arka koltukları falan güzel. Yine önce bir öne geçelim de sonra arkayı bir daha göstereceğiz. Ama dediğim gibi şu arkada mesela 2011 bir arabada şu kolla çevirme olmasa daha iyi olurmuş. Yine onlardan da değineceğiz. Şöyle bir içine geçelim. Sol tarafa, şoför mahalline. İçine ilk girdiğimiz zaman fardan ötüyor. Şunu kapatalım. Yani içine bindiğimiz zaman göstergeleri mesela gayet güzel. Beyaz renk yapmışlar. Beyaz renk olması ayrı bir hava katmış. Onun dışında 5 ileri zaten. 70 beygirlik bir araç yine dediğim gibi. Far sensörü yok. Yani bu olabilirdi. Far sensörü olabilir. Yine 2011 model bir araba. Dediğim gibi cruise kontrol, bakın. Cruise kontrol var, limitör var. Şuradan çok da gözükmüyor ama aşağı yaptığınız zaman cruise kontrol, yukarı yaptığınız zaman limitatöre geçiyor. Onun dışında yağmur sensörü falan filan, yani o tip şeyler. Allure paketlerinde bunların en fullü Allure. Yine bahsedeceğiz sürüşte onlardan da. Çift yönlü dijital klima var. Bunlar da yok mesela. Sadece ön camlar elektronik, arka camlar elektronik değil yine. O tip şeyler var. Ama burada far ayarını yapmışlar sağ olsunlar. Far alçaklık, yükseklik ayarını yapmışlar. Onun dışında yine iyi diyebileceğim, güzel yapmışlar diyebileceğim şurada teyipte baktığınız zaman cep telefonuna bağlantı yapabiliyorsunuz. Cep telefonunuza bağlanabiliyorsunuz. Konuşma gerçekleştirebiliyorsunuz ve ya bu konuşma gerçekleştirme bu model araçlarda çoğunda var ama bazılarında yani sadece şey özelliği var. Yani telefonu bağlayıp müzik dinleme özelliği bazılarında var. O yine güzel bir özellik. Yani en full paketi olmamasına rağmen güzel bir özellik bu araç için. Şurada küçük AUX girişi var. USB girişi var yine. Şuraya küçük bir göz yapmışlar, saklamışlar. Burada bir küllüğü var. Küllüğün içinde de 12 voltluk bir çakmaklık girişi, jack girişi var. Bu da yine iyi bir özellik. Ama şurada USB'den şarj edebilirsiniz tabii ki telefonu. İkinci bir telefon için de buradaki jack girişinden şarj edebilirsiniz. Zaten dediğim gibi küllüğü de var. Şurada bir kol dayama olsa güzel olurmuş. Mesela kol dayaması yok. Koltukları zaten kumaş koltuk. En fullünde bunun alurunda kenarları böyle yarı deri olan koltuklar var. Onların tabii şeyleri falan da değişik. Kumaşları falan da değişik. Çok daha güzel. İçi biraz dar olduğu için şimdi koltuğu ileri alayım da bir de arkaya bakalım. Şu teybi kapatayım. Şimdi arka koltuk dediğim gibi aks aralığı çok kısa.
Bindiğiniz zaman bakın bacaklarım gerçekten çok sıkıştı. Ön koltuğu da biraz önce ileri almıştım. Yine dediğim gibi az önce de bindiğiniz zaman şu elle çevirme olayı tamamıyla yani kötü bir görüntü diyeyim. Artık en hafifinden kötü bir görüntü diyeyim. Baş mesafesi yani çok kötü değil, çok da iyi değil şöyle. Yani tam böyle dik oturduğum zaman şöyle bir hafif şu kadar bir yer kalıyor yani. Diz mesafesini zaten görüyorsunuz. Şöyle biraz da şunu kaldırayım. Yani dizlerimde değiyor yani. Hiç diz mesafesi yok burada. Yani bunu öne kaldırmama rağmen diz mesafesi yok. Zaten burada klima falan, arkada klima falan öyle bir şey zaten yok. Yani B segmenti bir araçtan bahsediyoruz. Bunlar da çok normal. Kol dayama da dediğim gibi yine B segmenti bir araç. Kol dayama da yok arkada. Zaten önde bile kol dayama yok ki arkada bekleyemeyiz kol dayama olmasını. Koltuğun kumaşları falan güzel. Bakın şu arkanın plastikleri biraz gacur gucur ediyor. Peugeot'larda bu bilirsiniz çok genellikle eskilerinde özellikle kaliteli yapmazlar. Gacur gucur şurada süngerleri biraz şey. Yani çok iyi bir sünger değil. Normal standart bir sünger koymuşlar. Arkada işte hoparlör var. Dediğim gibi arkası öyle çok çok acayip kaliteli değil. Zaten B segmenti bir araç. Çok bir şey bekleyemezsiniz. Onun dışında aracın genel görünümü bence çok güzel. Ben 207'nin dıştan görünüşünü çok beğeniyorum. Buradaki krom güzel, krom bir çıtası var. Yine aynayla uyumlu olmuş, ayna boyandığı için. Jantları vesairesi her şeyiyle gerçekten çok şık bir araç. Arka spoilerı da gerçekten güzel. İşte arka ledleri olsun, ön farları olsun. Gerçekten çok şık bir araç. Şimdi dışına biraz böyle bir baktık detaylı olarak. Bir de son olarak motoru gösterelim. Motordan sonra sürüşe geçelim. Motor dediğim gibi 1.4 HDI 70 beygirlik bir motor. Şurada mandalı var. Hemen kaldırıyoruz. Telli takmaya gerek yok. Hemen şöyle gösterelim. Küçük 70 beygirlik standart bir motor tamamen. Peugeot amblemi bile üzerinde bakıyorum yok. Çok kirli biraz da motor. Toz vesaire. Şimdi biraz da sürüşe geçelim. Bakalım sürüşü nasılmış Peugeot 207'nin. Şimdi çalıştıralım. Bir geçelim. Burada emniyet kemerleri, ikaz ışıkları falan var. Kemerimizi takalım. Şöyle mikrofonu da kemere takayım. Evet, çalıştık. Biraz da alçak bir araba olduğu için sürekli böyle her yerden yemiyoruz. O yüzden şeyden gideceğiz. Otobandan gitmeye çalışacağız. Farımızı da yakalım.
Debriyajı güzel kavruyor. Şimdi ben de ilk kez kullandığım için yani 207 ilk kez kullanmıyorum ama bunu ilk kez kullanıyorum. Debriyajı gayet güzel, iyi kavruyor. Vites geçişleri falan kemikli yani güzel, böyle şey yapmıyor. Onun dışında biraz da direksiyondan bahsedeceğim. Direksiyonda biraz sürtüyor çamurluğa da davlumbaza da sürtüyor. Alçak olduğu için araba. Şu direksiyon dikişlerini mesela çok güzel yapmışlar. Bunun dokunma hissi çok güzel. Direksiyon dokunma hissi gerçekten çok güzel ve direksiyon çok hafif yani böyle sağa sola manevra yaptığınız zaman gerçekten çok hafif bir şekilde döndürebiliyorsunuz. Ağır bir direksiyon değil yani kesinlikle. Onun dışında ön göstergeleri vesaire zaten burada gösterdiğim şey var. Hız sabitleyici var. Burada da off yazıyor şu an kapalı olduğu için. O 70 kilometrenin üstünde açabildiğiniz için hız sabitleyici. Onu otobana çıkınca tekrardan göstereceğim. Burada bağlı telefon yok diyor. Dediğim gibi az önce de söyledim. Bluetooth'la bağlantı yapabiliyorsunuz. Şu kasislerden yavaş geçelim. Biraz sarsıyor tabii. Coilover olduğu için, spor yay olduğu için, arkada da yaylar alçaltılmış olduğu için. Burada telefon var. Ayrıyetten şurada gösterdim az önce. USB girişi var. Bu da çok büyük bir avantaj. Kendinden var. Bu orijinalinde USB girişi var. AUX girişi var. Şuradaki tuşla, Storage tuşuyla buradan değiştirebiliyorsunuz. Değiştiremedik. O zaman moddan değişecek. Yani moddan da bakın şuradan mesela ekranın modlarını değiştirebiliyorsunuz. Şu an telefon gözüküyor. Moda bastığınız zaman işte radyoyu kapalı şu an açıyorum. Radyo çıkıyor. Tekrar moda basıyorum. Burada kaç kilometre gider mesela yol bilgisayarının burada olması güzel. Kilometre ekranı yani gösterge ekranı küçük ama orta ekranda bütün verilere ulaşabiliyorsunuz. Yani çok detaylı ve yeterli bir yol bilgisayarı yapmışlar orta ekrana. Anlık yakıt tüketimi, işte ortalama yakıt tüketimi, işte kalan yakıt ne kadar gider vesaire, bunların hepsini görebiliyorsunuz. İşte tarih, yıl bilmem ne hepsini görebiliyorsunuz. İşte derece 10 derece hava mesela şu an. Yani bu araba böyle gençler mesela alıyor, seviyor, işte böyle alçaltıyor. RC jantlar, işte spoilerlar vesaire. Gerçekten de çok yakışıyor, çok güzel oluyor. Ama 1.4'leri biraz nasıl diyeyim yani yavaş abi, mesela otobanda da göreceğiz şimdi. Gerçekten biraz yavaş. Biraz böyle bir şehir içi arabası havası var yani 1.4'lerde, 70 beygirliklerde özellikle. Yani bunun 90 beygirliğini alabilirsiniz. Benzinleri var, işte 1.6 dizelleri var, 1.4 benzinleri var, işte 110 beygirlik, 90 beygirlik falan. Onlar daha tercih edilebilir gibi duruyor. Yani bunlar 70 beygirlikler daha çok işte kadınlara, böyle işte ilk arabasını alan gençlere vesaire, onlara biraz daha uygun gibi. Mesela bakın şu an 80'de gidiyorum.
Devir 2000'de yani. Çok uzun yol arabası gibi değil yani bu. Uzun yolda biraz yorabilir. Ama mesela baktığın zaman da işte Tofaş'ta falan yani dünyayı gezen de var tabii ki. O da başka bir mevzu. Yani uzun yola gidilmez diye bir şey yok kesinlikle ama uzun yolda biraz yorabilir. Biraz da içeri çok fazla ses alıyor. Yani mesela 90'da gidiyorum şu an. 2000 devirin üzerine çıktı araç. Yani dediğim gibi 110 beygirlikleri falan daha iyi olabilir. Yani onu daha tercih edilebilir olabilir ama bu da kesinlikle kötü değil. İşte şehir efsaneleri vardır. O 1.4 70'liklerde mesela o Fiorino'larda falan da söylerler, Nemo'larda işte yokuş çıkmıyor efendim bilmem ne vesaire, öyle bir durum yok. Gayet iyi yani. Gaz tepkimesi gayet iyi aracın. Yani bastığın zaman zaten gidiyor. Burada hız sabitleyici de var. Uzun yolda kullanabileceğiniz, mesela şu an sabitledim ben. Bakın 79 burada gözüküyor. Frene bastığınız zaman zaten bırakıyor. 75'e mesela şu an sabitledim. Hız sabitleyici güzel bir özellik. Çok uzun yol, çok uzun yol arabası olmasa da hız sabitleyici gerçekten güzel bir özellik. Ama mesela hız sabitleyicini yapana kadar burada şey de yapabilirlermiş. Yani arka camı otomatik yapsalar bence daha önemli bir özellik olurmuş bu araç için. Onun dışında sayabileceğim yine şurada bir kolçak olsa, önde bir kolçak olsa, tabii Allure paketleri var bunun en full'ü. Allure pakette ne var? Buna ek. İşte arka camlar otomatik. Mesela çift yönlü bu dijital klima var. Bu manuel tamamen gördüğünüz gibi. Çift yönlü dijital klima var. Allure paketlerde katlanır ayna var, ısıtmalı ayna var, kararan dikiz aynası var. Onun dışında yine düşünüyorum ne var, ne olabilir diye. Onun dışında da işte evet koltuklar, onu yine söyledim. Kenarları yarı deri, dikişleri falan değişik. Yani Allure paket zaten en üst paketi diyebiliriz Allure paket için. Dediğim gibi çok paket var. Çok fazla paket var. İşte Comfort, Enjoy, Envy, bir sürü bir sürü paketleri var. Yani arasından seçebileceğiniz en üst paket diyebileceğiniz paket zaten Allure paket dediğim gibi. Ama bu da şimdi bu arabayı ben boş desem diyemem. Niye? Bu arabada hız sabitleyici var. Yani bir arabanın dolu olduğunu 2-3 özellikle anlayabilirsiniz. Biri de hız sabitleyicidir mesela yani bu segmentteki araçlarda ama baktığın zaman hız sabitleyici var. Arkada şey yok. Otomatik cam yok. Yani saçma sapan bir şey yapmışlar. Gerçekten Peugeot'da burada saçmalamış bence. Yani hız sabitleyici koyduğun arabaya arkaya neden koymazsın otomatik cam mesela yani. Ya tabii ki bu da tamamen markaların, diğer markalarda da var. Bu çoğu markalarda var. Opsiyon tamamen opsiyonlu satış. Opsiyona şimdi buna atıyorum bir tane arkaya şey koyuyor. Otomatik cam koyuyor. Bir kararan dikiz aynası koyuyor. Katlanır ayna koyuyor. Atıyorum 10 lira, 20 lira, 30 lira üstüne satıyor. Bu da tamamen markaların, firmaların satış stratejisi mi diyeyim artık ne diyeyim yani siz anlayın. Ama dediğim gibi şehir içine daha uygun bir araba bu 207. 70 beygir olduğu için yine altını çiziyorum. Bakın Peugeot 207'lerin 90'lıkları var, 110'lukları var, benzinleri var. Onlar tabii ki yolda çok çok daha iyi.
Yani bu arabanın benim eleştirebileceğim tek yanı 70 beygir olması ve ya uzun yolda biraz yorabilir, yorması yani. Yüzde giderken gördüğünüz gibi 2500 devirde falan yani şeyleri. Yüzde giderken 2500 devirde gidiyor araba yani. Bir de motor sesi de içeri veriyor dizel olduğu için tabii yani işte yalıtımı falan da öyle çok acayip bir yalıtım değil zaten. 2011 model bir araba, 12-13 senelik bir araba. O da gayet normal. Burada da trafiğe yakalandık. Çok gidemiyorum, otobanda da gösteremiyorum size. Evet, şimdi biraz trafikten çıktık. Şöyle biraz basalım. Vites geçişleri dediğim gibi kemikli yani, güzel böyle şık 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 geçiyor yani. Onda bir sıkıntı yok. 5 ileri olması yine bir dezavantaj olabilir. 6 ileri olsa yani bu yaştaki o modellerdeki 2011 modellerdeki arabalarda 6 ileri oluyor genellikle. Ama 207 bana sorarsanız mesela Peugeot 301 alacağıma ben 207 alırım. Citroen C-Elysée alacağıma yine o 301'in aynısı biliyorsunuz. Onu alacağıma bunu alırım. Fiorino alacağıma bunu alırım. Tabii ki bu biraz da şey işi yani hem bütçe işi hem de biraz otomobilden ne beklediğiniz, nerelerde kullandığınızla alakalı bir şey. Yani ben ve benim yaşımdaki kişiler 207 tercih edeceğini düşünüyorum ben. Bakın ama yine kesinlikle 70 beygirini tercih etmem, onu söyleyeyim baştan. Yani aracın da tek beğenmediğim noktası bu. Bakın şu an yüzde gidiyorum mesela. Hatta şuradan açayım şeyde, hız sabitleyiciyi de. Şöyle 100'e sabitleyeyim. Bakın tam yüzde gidiyorum şu an. Hız sabitleyiciyi açtım. Devir 2500'de şu an tam yani 2500 diyebiliriz. Yani yüzde giderken 2500 devirde gitmesi biraz yani içeri motor sesi çok veriyor. O açıdan biraz kötü yani diyebiliriz. Bunun dışında son hızı kitapçığında 165-170 civarı yazıyor ama bastığın zaman gider yani. Doğan bile demeyeyim, Doğan bundan zaten iyi gidiyor. Doğanlar 180-200 yapıyor tabii, onlar ayrı. Bastığın zaman tahminim benim 170-180 civarı yapar. O 2018-2019'da bir 207 daha vardı. O 2007 modelde. O yazılım falan da vardı galiba onda ama onunla 200'ü görmüştük diye hatırlıyorum ben. Yani o eski bir siyah bir 207 vardı. Ya bu da tahminim 170-180'i yapar. Yolunu bulduğu zaman uzun yollarda yapar ama yani şimdi her araba son hızını zorlar ama nasıl gittiği önemli. Daha doğrusu yani yüzde giderken 2500 devirde. Şimdi 180'de gittiğini düşünün bu arabanın 5000 devirlere vurur yani. Arabayı da çok zorlar. Mesela 70 beygiri az bulanlar, düşük bulanlar yani doğal olarak buna yazılım atıyor ama yazılımda da çok arkada kara duman atıyor vesaire. Yazılımı tavsiye edenler var, etmeyenler var. Bunlar tabii ki tartışma konusu yani. Ben olsam attırmam mesela.
Ben olsam direkt 90 veya 100 beygirliğini alırım. Ama bu araçta kötü değil tabii ki, dediğim gibi. Şehir içinde mesela çok az yakıyor bunlar. Bir depo fullediğiniz zaman galiba 50 litreye yakın, tam net bilmiyorum deposunda, yalan olmasın. 50 litreye yakın diye biliyorum deposu. 40-45 filandır. Gittiğiniz zaman mesela şey yapıyor. Şehir içinde falan gittiğiniz zaman böyle 900-950 kilometrelere rahat yapabiliyor. O açıdan gayet iyi. Onun dışında Peugeot 207 diyebileceğim çok fazla anlatabileceğim bir şey yok. Yani fiyat performans aracı. Bu fiyatlara tabii ki 350 bin lira isteniyor mesela bu araçtan. Şu an bu araba 350 bin lira eder mi? O tabii ki tamamen bir tartışma konusu. Yani o da tamamen size kalmış. Bütçenize ve keyfinize kalmış. 350 bin lira da iyi para yani. Vallahi bilemiyorum. Yani 207 böyle bir araba. 207 genel olarak güzel bir araba ama tercih edecekseniz bence 3-5 daha fazla verin. 70 beygirlik değil de 90 beygirlik, 100-110 beygirliklerini tercih edin diye düşünüyorum yani. Bugünlük de bu kadar. 207'yi sizlere tanıtmaya çalıştık, anlatmaya çalıştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.